Kare orijin etrafında 60 derece döndürüldüğünde A noktasını alacağı bileşenler aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bize ne vermiş? Şu uzunluğun 4 kök 3 olduğunu vermiş. 4 kök 3 olduğunu vermiş. Karede köşegenler dik kesişirdi ve köşegenler açıortay olurdu değil mi arkadaşlar? Açılara gidelim. Şimdi 15 burası, bura 75, 45 daha 120, bu açıya ne kalıyor? 60 kalıyor. Şimdi bir tane dik attığım zaman 90, 30, 60 üçgeni çıktı. 90'da 4 kök 3 varsa 30'da yarısı 2 kök 3, 60'da kök 3 katı 6. O zaman bura 6 ise burada 6, 6, 6. Şu köşegenin bir tanesini ne bulduk arkadaşlar? 6 kök 2 bulduk. Köşegenin tamamı 12 kök 2'ymiş. Buradan arkadaşlar şu açılara yine gidelim. 90, 45, 45 olduğunu biliyorum. Şimdi simetriden dolayı burası da 15 derece. Şimdi arkadaşlar köşegenler 90 derece kesiştiği için 60 derece çevirmemi istiyor benden. Yani burası 15 ise burası ne olacakmış? 45 derece olacakmış. A noktamız nereye gelecek? A üssü noktasına gelecek. Şimdi arkadaşlar bura 6 kök 2 ise yine burası da 6 kök 2 olacak mı? Evet. Aradaki açı arkadaşlar 60 derece. Orijin etrafında ne yaptı? 60 derece döndürüldü. O zaman arkadaşlar şu açı 45 derece ise şu alttaki açıya da 45 derece kalır mı? Evet. O zaman 45 45 90 üçgenimiz geldi. Bura 6 kök 2 ise burası da 6, burası da 6 olacak. Ama x'imiz negatif tarafta olduğu için eksi 6, y'miz de pozitif tarafta olduğu için eksi 6'ya artı 6 olmalıdır. Doğrusunun orijin etrafında pozitif yönde. Pozitif yönde. Şimdi arkadaşlar 90 derece pozitif yönde döndüğü zaman eksi y'ye x diyorduk. 270 derece döndüğü zaman da y'ye eksi x diyorduk. Evet, oluşan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar doğruyu çizdiğimizi düşünelim. Doğruyu çizersek x'e 0 verdiğim zaman y'yi kaçtan kesiyor? Artı 6'dan kesiyor. Y'ye 0 verdiğim zaman x'i kaçtan kesiyor? Artı 2'den kesiyor. Bu doğru pozitif yönde 270 derece döndürülürse ne olur? Yani şurayı biz x'imizi 0, y'mizi artı oldu. Bunu 270 derece döndürdüğüm zaman y'ye eksi x olacak. Yani 6'ya 0 oldu mu arkadaşlar? Evet. Şunu A noktası desek bu A üssümüz olsun. X'imiz ne olacakmış? 6. Y'miz ne olacakmış? 0.
Evet, ikinciye bakalım arkadaşlar. İkincide de x'imiz 2, y'miz 0. X'imiz 2, y'miz 0. Y virgül eksi x'e göre simetrisini aldığımız zaman ne olur? Y'miz ne olacak arkadaşlar bu sefer? 0 olacak. Burası da ne olacak? Eksi 2 olacak. Yani y'de neyi bulacakmışım? Eksi 2'yi bulacakmışım. Evet. Önce doğrumuz bu şekildeydi. Bunu 270 derece çevirdiğim zaman ne olacakmış arkadaşlar? Bu şekilde olacakmış. Bu doğrunun denklemini soruyor bizden. Evet. X'i kaçtan kesmiş arkadaşlar? Artı 6'dan. Y'yi kaçtan kesmiş? Eksi 2'den eşittir 1. Burayı eksi 3 ile payda eşitlediğimiz zaman x eksi 3y eşittir 6 olur. Diğer tarafa attığımız zaman ne gelir arkadaşlar? X eksi 3y eksi 6 eşittir 0 gelir. K harfinin yatay bir D doğrusuna göre yansıması alınıp, bir K'mız var. Yatay bir doğruya göre ne yaptık arkadaşlar? Yansımasını aldık. Sonra saat yönünde 90 derece döndürüldüğünde, bakın saat yönünde diyor, ona dikkat edeceğiz. Yani şurayı şöyle saat yönünde döndürdüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? Şöyle yere bakacak değil mi? O zaman cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Evet, A noktasının orijin etrafında 90 derece döndürülüyor diyor. Pozitif dönme düşünüyoruz arkadaşlar. Orijin etrafında 90 derece döndürülürse eksi y'ye x diyorduk. 90 derece döndürüldüğü zaman yaks diye aklınızda kalabilir arkadaşlar. Yakmaktan gelsin. Yakmak. Yani burada yakmak negatif olduğu için eksi y ile başlayacak. Eksi y'ye x. Eksi y'ye x. Oradan akılda kalıcı oluyor. Evet, buna göre ne olacak arkadaşlar? Bu x'imiz, bu da y'miz. Eksi y'ye artı x'i bulabilmek için y'miz artı 2 idi. Buraya geldi. Eksi 2 oldu. X'imiz 7 idi. Bu tarafa aldık. Eksi 2'ye ne oldu arkadaşlar? Artı 7 oldu. Evet, 5, 12 ne özel üçgenimiz var arkadaşlar? 13 özel üçgenimiz var. Şimdi adam A ve B'nin noktalarının kat ettikleri yolu soruyor. Yani 5, 12, 13. Şu şekilde arkadaşlar diyelim ki 90 derece yol kat ediyor. Şu aldığı yolu soruyor bana. Şimdi 90 bölü 360 çarpı 2 pi r diyorduk arkadaşlar. R'miz kaç oluyor burada? 13 oluyor. Artı bir de B'nin aldığı yolu soruyor. B'miz de neymiş arkadaşlar? Yarıçapı 12 olarak düşünün burada. R1 diyelim şuna. Şuna da R2 diyelim. Evet, yine 90 derece çevriliyor. 90 bölü 360 çarpı 2 pi r. R'miz de ne oldu? 12 oldu. Sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 4, 2, 13 pi bölü 2 buradan geldi. Yine sadeleştirmeleri yaptığımız zaman 12'yi 4'e bölü 3. 2 kere 3. 6 pi de buradan geldi. 2 kere 6 12. 13 tane yaptı arkadaşlar. 25 pi bölü 2 yapar. Pi burada verdiği için 25 bölü 2 dedik. Evet, bu doğrusunun orijin etrafında 180 derece döndürülmesiyle oluşan doğrunun denklemi nedir demiş arkadaşlar. Şimdi birinci bölgede ise x'e x ise x'e y ise üçüncü bölgeye düşeceği için ne yapacak arkadaşlar? İkisinin de işareti değişecekti. Yani x gördüğüm yere ben eksi x yazacağım. Y gördüğüm yere de ne yazacakmışım? Eksi y yazacakmışım. O zaman eksi 3x artı 4y artı 12 eşittir 0 oldu. Eksiyle çarparsam denklemimizi 3x eksi 4y eksi 12 eşittir ne olur arkadaşlar? 0 olur.